Merhaba sevgili hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nezihe Gözütok. Bugün sizlere şöyle güzel bir patik modeli göstermek istiyorum. Bu patiğimin daha önce düz rengini paylaşmıştım şöyle. Daha önceki videolarımda görürsünüz. Bugün size iki renklisini göstermek istiyorum. Bu kısım farklı ve ağız kısmı. Şöyle oya kısmını ve bu kısmını farklı yaptım. Diğer kısmını farklı yaptım. Evet. Şöyle. Ben bu parçayı yaptım ve şimdi diğer parçayı da sizlerle beraber yapacağım. Bunun için patiklik ip kullandım. İki renk kullandım. Siyah ve krem. İstediğiniz bir marka patik ipini kullanabilirsiniz. 56 ilmeklerimizi attık ve haroşa öreceğiz. İlk ilmeğimi örmeden aldım ve düz olarak bütün ilmeklerimi örüyorum. Şimdi ben sıranın sonuna kadar bu şekilde öreyim. Sıra sonuna geldiğimde tekrar size göstereceğim. Evet, sırayı şöyle ördüm. Sona doğru geldim. Kenarda göstermek istedim. Şimdi şöyle bakın. Bütün ilmeklerimi ördüm. Örgümü çeviriyorum. Tekrar baştaki ilmeği örmeden alıyorum ve tekrar bütün ilmekleri düz örüyorum. Her iki taraftan da ilmeklerimizi düz ördüğümüzde haroşa oluyor veya her iki tarafta da örgümüzü ters örersek yine haroşa olmuş oluyor. Evet, bu şekilde modelimize devam ediyoruz. Evet, şöyle ben tamamladım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 sırayı tamamladım. Şimdi ilmeklerimi 2 2 kesiyorum. Bakın şu şekilde. Siyah olduğu için belli olmuyor ama iki tane ilmeği şu şekilde tutunca birlikte örüyoruz. Tekrar iki ilmeği birlikte tutarak örüyoruz. Şöyle. Şişimizde toplamda 24 tane ilmeğimiz kalacak.
Bir bakalım kaç ilmeğimiz kalmış. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 25. Bir ilmek daha kesiyorum. Evet, 24 tane ilmeğim kalmış oldu. Şimdi diğer rengimize geçiyoruz. Şimdi bunu şöyle düğüm atarak ekliyorum. Evet, şimdi bunu örmeden aldım ve bütün ilmekleri şöyle düz olarak öreceğim. Bu arada şu ipimi de arada gezdirmiş oldum. Şöyle. Evet. Bu sırayı düz olarak ördük. Şimdi örgümüzün arka tarafındayız. İpimi tekrar böyle alıyorum. Şöyle arka tarafa aldım. İlk ilmeği örmeden almış oldum. Burada iki tane ters ilmek örüyorum. 1, 2. İpimi diğer tarafa aldım. 2 tane düz örüyorum. 2 tane ters. 2 tane düz. 2 tane ters. Bu şekilde 2 ters 2 düz olarak bu sırayı örüyorum.
Şimdi bakın sonda 3 tane kaldı. 2 tane ters ve bunu da bu şekilde alıyorum. Sırayı tamamladım. Şimdi bu tarafta örerken aynı biraz önce aldığım gibi alıp tekrar bu baştaki ilmeği örmüyorum. Tekrar tersleri ters, düzleri düz olarak örgümüze devam ediyoruz. Şöyle bakın. Tersler ters, düzler düz. Evet hanımlar, bakın şimdi. Şu aradaki ters ilmeğimizden itibaren sayıyoruz. Şöyle bakın, şu aradaki ters ilmekten itibaren 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 sıra oldu ve örgüm şu an düz taraftan gitmiş oldum. Şu an ters taraftayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım ve bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. İlk sırada bir sıra düz olarak gitmiştim. Şimdi geri dönüş yapmış oluyorum. Bütün ilmeklerim ters olarak örüyorum. Evet, şöyle bütün ilmeklerimi ters ördüm. Şöyle ipimi kesiyorum. Şimdilik kremle işim bitti. Sadece kenar oyasında kullanacağım. Şimdi buraya siyah ipimi bağlıyorum. Şöyle. Burada 24 tane ilmeğim vardı. 24'ün üstüne 56'yı tamamlayacağız. 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Bakın şöyle parmağıma doluyorum. Bu şekilde artırmayı yapıyorum. 51, 52, 53, 54, 55, 56. Evet. 56 tane ilmeğimi de tamamlamış oldum ve şimdi tekrar örgüme devam ediyorum. İlk ilmeğimi şöyle şöyle yapalım. İlk ilmeğimi örmeden aldım ve diğer ilmeklerimi düz örerek devam edeceğim. Şöyle. Bu şekilde örgümüze devam ediyoruz. Sonra burayı da devam edeceğim. Bu şekilde örerek 20 sırayı tamamlayacağız. 20 sırayı tamamladıktan sonra diğer işlemlerimize geçeceğiz. Evet hanımlar, bakın şuradan şuraya 19 sıra yaptım ve ilmeklerimi kestim. Şimdi şöyle şu kısma bant başladım. 5 ilmek, bakın 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle bakın düz örgü. Düz örgü olarak örüyoruz. Ben şunu kaldırayım alttan. Evet, şöyle düz örgü olarak örüyoruz. Örgümüzün ön tarafında düz olarak örüyoruz. Arka tarafında ters olarak. Bakın ilk ilmeği örmeden alıyorum ve örgümün arka tarafında ters olarak örüyorum. Şimdi ölçelim. Şöyle. Şöyle bakın tam 8 santim. Şöyle 8 santim. Şöyle tuttuğumuzda da şöyle yaklaşık 1 santim kadar şunu böyle olduğu gibi bırakıyoruz. Tam şuradan şuraya tuttuğumuzda 1 santim kadar uzun olmuş oluyor. Şimdi 2 2 tutarak ilmeklerimizi kesiyoruz.
Şöyle ipimi de kestim. Evet, bantımızı da yapmış olduk. Şunu biraz daha kısaltayım. Evet. Şimdi şu şekilde bakın şöyle koyuyoruz. Arka tarafını çeviriyoruz. Ve şu iki ucu birleştiriyoruz. Tekrar siyah iğne ve pardon siyah ipim ile dikiyorum. Böyle gelişi güzel de dikebilirsiniz. Bu ipleri de zaten sonra aradan geçirerek kaybedeceğiz. Evet. Şöyle gelişi güzel diktim. Düğüm atıyorum. Şu aradan da geçirelim ipimizi. Evet. Şöyle bakın. Şu şekilde. Örgümün ön tarafı burası. Dikiş yeri arkada kaldı. Tekrar böyle ters tarafını dışa gelecek şekilde çevirdim. Ve krem olan yeri bırakıyorum. Hemen ucundan şöyle başlıyorum. Karşılıklı ilmek alarak dikişime başlıyorum. Şimdi hanımlar, karşılıklı olarak burayı, burayı ve arkaya kadar dikeceğim. Yani üç tarafını dikeceğim. Sadece ağız kısmı açıkta kalacak. Evet, her tarafı diktikten sonra bakın şu krem olan yeri, krem rengi olan yeri şöyle tekrar burayı dikiyorum. Krem rengi ile dikiyorum. Şöyle karşılıklı olarak şöyle burayı da diktikten sonra tekrar şöyle, evet, düğüm atıyorum.
Evet. Burayı da şöyle yaptım. Çeviriyorum patiği. Şimdi kenar oyasına geçiyoruz. Kenar oyasını yaparken tekrar şöyle tığıma bir tane ilmeğimi alıyorum, sabitliyorum. Şu ek yerinden hemen batıyorum. Üstüne almadan sık iğne ile sabitledim. Şimdi buraya 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Hemen şu araya batıyorum. Üstüne almadan kapattım. Şimdi burada bir ikinci ilmeğe bakın, birinci ilmeği atlıyorum, ikinci ilmeğin içine batıyorum. Üstüne almadan sık iğne ile şöyle kapattım. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5. Şu aradaki boşluğa batıyorum. Pipirik yapıyorum. Tekrar bir ilmek bırakıyorum. İkinci ilmeğin içine batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bu şekilde devam ediyorum. Bakın birinci ilmeği bırakıyorum. İkinci ilmeğin içine batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Oyamızı bu şekilde devam edelim. Ben şuraya geldiğimizde tekrar size göstereyim. Evet. Şimdi tekrar ikinci ilmeğe batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın oyam bu şekilde. Şimdi burada kenar atlıyoruz. Bakın burayı bırakıyorum. İkinci kenara batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar birinci kenarı bırakıp ikinci kenara batıyoruz. Şöyle. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar şuraya batıyorum. İkinci kenar ilmeğime batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5.
Şöyle alıyorum. Bakın. Bantı şöyle çektim. Hemen bantın yan tarafındaki kenar ilmeğime batıyorum. Şöyle. Kenar ilmeğine batarken de bakın iki ipe birden batıyoruz. Tekrar alıyorum, topluyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Oyamıza devam ediyoruz. Tekrar bir tane bırakıp ikinciye batıyorum. Bakın şu şekilde. Burayı böyle yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Şuraya batıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi tekrar birinci ilmeği bırakıp ikinci ilmeğe batarak şöyle oyaya devam ediyorum. Şöyle. Evet, oyamıza buraya kadar devam ediyoruz. Evet hanımlar, patiğimizi bitirdik. Şöyle bakın, çok güzel oldu. İki renkli şöyle. Umarım beğenmişsinizdir. Elimden geldiğince detaylı olarak anlatmaya çalıştım. Gerçekten çok basit bir model. Ve örmesi çok kolay, zevkli. İsterseniz tek renk, isterseniz iki renk yapabilirsiniz. Tek rengini de daha önce söylediğim gibi önceki videolarımda paylaştım. Videolarımı seyredip beğenirseniz, yorum yaparsanız ve kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Yeni bir modelde görüşmek üzere, hoşça kalın.